Size merhaba arkadaşlar. Bugün arkamdan da görmüş olduğunuz üzere yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Ben de şimdi daha yeni haberdar oldum ve oyuna girdim. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Sizinle birlikte inceleyeceğiz. İlk önce Cadılar Bayramı şu jeton falan şey olmamış, gitmemiş. Neyse, ilk önce mağazayı incelemek istiyorum. Sonra etrafı inceleyeceğiz. Mağazaya girdim. Aa, kutu gitmiş. Kutu yok. <laughs> Çok güzeller. Bakar mısınız? Saçı falan mükemmel yani. Şöyle bir binamız gelmiş. Of, üç yüz liranın yani iki yüz altmış liranın hakkını veriyor. Ha, kutusu buradaymış. üç gün diyor, ne oluyor? <laughs> Yeni petler gelmiş. Hemen bakmak istiyorum ama paralı maalesef. Of of. Bazı eski petler de sanki bazı eski petler de geri gelmiş. Bakalım hemen. Bazıları aynı. Hermes gelmiş. Ha, yoldaşmış. Ben de sandım ki Hermes peti geri döndü. Şu gelmiş tekrardan. Böyle bir şey de gelmiş. Oo, çok güzeller. İnelim, buralar aynı zaten. Şöyle bir paket. <laughs> Oha. Her şey var arkadaşlar. Burası karışık paket galiba. Değil. Yani hepsi yok ama çoğu var. Yani arkadaşlar hepsi yok ama çoğu var diyebilirim. İnelim. Sanki burada mı gelmiş? Futbol şeyi. Evet, bu da gelmiş. Sonra sonra buraları hızlı geçmek istiyorum. Bu nedir? Ha. Of. Hmm. Şu e, tekrardan gelmiş. Of, su tavşanı falan gelmiş tekrardan. Güzel. Ya pet bu kadar mı? Hep paralı, paralılar var. Allah. Yani hani kıyafetlerde oluyor ya. Şeye basınca onun ekranına giriyor. Kıyafetlere falan bakabiliyorsunuz. Ben öyle bir şey olur sanmıştım ama ne oluyor hala?
Almıyordur değil mi? Oh <laughs> tamam. Sakiniz bakalım. Tamam, almamış. Of of, şimdi dünyayı gezmek istiyorum. Ben spoiler'dan gördüğüm üzere <clears throat> şeydi. Bunlar yeni bir şarkı mı ne çıkaracaklardı ama bakalım. Hepsinin yorumuna bakalım. Bu yorum olmuyor. Buna bakalım. P K X D'nin en iyi baş, basçısıyım. Tek oldum biliyorum ama bu en iyi, iyi olmama engel değil. Sadece pratik yaptığımız müziğin notalarını hatırlayamıyorum. Müzik çıkarıyorlar arkadaşlar. Jen, gösterimizi görmek ister misin? Tabii ki de. Şu anda küçük bir teknik sorun yaşıyoruz. Müzik notalarını kafamızda kaçmış gibi görünüyor. Onları bulmamıza yardım edebilir misiniz? Ederiz tabii ki de. Admin ve Nimda'ya da bakalım. Merhaba P K X D vatandaşı. Müziği sever misin? Tabii ki de çok severim. Bir grup kuruyoruz ama bir şeyler eksik diyor. Tam olarak ne olduğunu hatırlamıyorum. Hepsi müzik şeyini unutmuş arkadaşlar. Nimda'ya da bakamıyoruz. Okey. Şimdi nereden başlasak bilmiyorum. Gidelim. Evet arkadaşlar, pizzacıyı kaldırmışlar ve böyle bir şey yapmışlar. Bakalım bu robota. Pizzacıyı mı arıyorsun? Artık bir gezici büfe. Büfe yapıyorlar. Adanın diğer tarafında meyve suyu standının yakınında. Hmm. Burada ne yapıyorlar? Söylemem, bu bilgi kodumda yok. Ha, burası gizemli bir yerde. Doğru. Evet, ambulans falan gelmiş. Ne oluyor arkadaşlar? <laughs> Şuraya dur. Hızlıca bir gidelim oraya. Ben patenlerimi giymek istiyorum. Hızlıca. Gidelim. Bakalım orada mıymış? Oraya bence... Hayır, orada büfe mi yapılıyor? Yapıldı ki? Yoksa pizzacı direkt mi gitti? Dur bakalım. Buralarda bir yerde olması lazım. Şuraya bir çıkalım. Aa, kutu buldum. Neymiş? Allah Allah. Anlayamadım da şu kutu neyin nesi? Bakalım bir. İçinden sürpriz çıkan mı? Evet. Bunlardan yedi tane bulma. Hep bir tane de böyle sürpriz kutu vardı. Farklı böyle. Ve arkadaşlar P K X D'ye artık yağmur da yağacak. Ve e, şey kutusu vardı böyle. Bulutlu bilmem neli. Şemsiyeli falan öyle bir kutu vardı. Yani.
Ay yapamadım. Buraya çıktım, kutu var mı diye bakacağım. Aa, şu koltukları yeniden getirmişler. Yani gizli bulacaktık. Saklanmış mıydı o kutular? Pek hatırlamıyorum. Ama gidelim ya. Çok heyecanlı. Şöyle. Evet, güzel bir <laughs> düşüş oldu. Burası nedir? Ha, burası orası. Burası buraya mı taşımışlar ya? Bunun karşıda olması gerekmiyor mu? Neyse. Aslında buralara pek bakmamıza gerek yok. Gidelim. Neye bakabiliriz? Neye bakabiliriz? Şuraya bakabiliriz. Ayrıca da değişmiş mi bakalım. Değiştiğini pek sanmıyorum ki. Değişmemiş, evet. Kendi normalinde. Ama bakalım kutu var mı? Buraya da bazen koyuyorlardı çünkü. Bakalım. Bu arada arkadaşlar sınavlarınız nasıl geçti? Benim gayet iyi geçti. Açıklanmadı ama güzel bir sonuç bekliyorum. Ama yarınki <laughs> sınavlardan pek öyle diyemem. Çünkü yarınki sınavlarda kötü olduğum sınavlar, yani kötü olduğum dersten sınavlarımız var. Neyse e, geçelim bu konuya. Burada bir şey var mı? Biri gittiğine göre var mı? Yok. Mikrofonun üstünde falan çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyormuşuz ya. Ah be. Ya biz bu sürpriz kutuları nereden bulacağız acaba? Yani nereye sakladınız? Denizin altında mı gezeceğiz hep? Bakayım kim şeymiş. Of of. <laughs> Herkes yani. Çoğu kişi güncellemeye bakmak için gelmiş. Hmm. Bir tanesi burada mesela. Ay ne oluyor? Bir dakika bir dakika. Ya bunu götüreceğiz şimdi. Kime vereceğiz buna? Acaba bunları toparlayınca ne oluyor? Çok merak ettim. Şu an sesi açamıyorum çünkü sesim gelmeyecek. Bu sesleri çok merak ettim açıkçası. Bunları götürelim. Eksik bir şey var mı? Yok. Hemen gidelim. Buna verelim. Hı, tamam. Böyle böyle o e, ses şeylerini de bulacağız. Hmm. Allah Allah. Peki. Şeylerden bir şey alalım desem. Alabilir miyiz ki? Buralardan falan bir şeyler alabilir miyiz? Merak ettim ama. Yani parasız bir şey yok. Şuradan baksak. Sadece bu var yüz seksen elmasa. Bir de birkaç tane paralı şey var şu falan. Hmm.
Diğerleri paralı. Ben pet almak istiyorum diyeceğim ama hep pet şeyi yumurtası var ve paralılar. O yüzden sadece buradan alabiliriz. Diyeceğim ama paralı da pek pet yok. Neyse boş verelim. Bu güncelleme pek de güzel olmuş mu diyeyim, olmuş diyeyim artık. Emeklerine sağlık. Ama yani bilemedim şimdi. Zaten daha ilk olduğu için ilk dediğim... Aa, buraya çekmişler bunu. Ne olmuş bu pizza dükkanına ya? Ne yapmışlar sana? Pizza alamıyoruz. Alamıyoruz pizza. Neyse. Bu tavşan burada ne arıyor? Hmm, yalan tabii ki de arkadaşlar. Böyle bir şey vardı ve dünyanın altında bir yerdeydi. Yine öyle mi? Hiçbir fikrim yok. Bakalım gidelim. Şurada mıydı ki? Şuradan mı gidiyorduk? Buradan mı gidiyorduk? Nereden gidiyorduk? Aa, bir tane daha kutu buldum arkadaşlar. Burası. Böyle böyle kutular bulacağız demek ki. İki elmas çıktı bundan. Ama şu bulutlu kutuları nasıl bulacağız biz? Yani nereden bulacağız? Anam bu büyümüş mü ya? Bana mı öyle geldi? Neyse. Bu güncellemeye özel şöyle bir stil yapalım arkadaşlar. Ama ilk önce şu takımı almam <laughs> lazım. Hı. Şimdi yüzümüz bu zaten. Saçımız yine bu olsun. Güzel çünkü ben bu saçı seviyorum. Bu olabilir üstümüz. Güzel bence. Hı. Alt olarak bu olabilir. Ya da başka bir şey de olabilir. Bilemedim. Bu da olabilir. Ama bu biraz kötü durdu. Bu ya. Zaten kulaklık mecbur takacağız. Eldiven takalım mı ki? Bunu falan böyle şey özel. Takalım bence, bu olsun. Aslında bir tane eldiven vardı. Kaç elmastı o ya? Hmm, alamıyoruz buradan. Okey. Bunu takalım. Ayakkabı olarak bu olabilir. Ya da böyle daha ne bileyim tarz bir şey. Bu mu? Yani bilemedim. Ama biz biz gezeceğimiz için daha dünyayı bunu giyelim. Paten giyelim. Gözlük olarak tabii ki de bu. <laughs> Çanta, çanta takmamıza gerek var mı bilmiyorum ama bu iyi gibi. Tamam, böyle bir kombin yaptık. Şimdi nereye gitsek ki ya? Aa, bunu, bunları almadık. Alalım ve götürelim. Çok kolay yerlerde bu arada. Acaba bunu tamamlayınca günlük mü veriyor ki o kutuyu ya? Durun bakayım, ben şunu bir tamamlayayım. Merak ettim. Bunları şimdi hepsini tamamlayınca o tavşanlı yerdeki gibi bir kutu verecek. Hediye mi verecek acaba? Kutu verip de yani bir hediye falan mı verecek? Anlamadım.
Son mu? Son. Yani yoksa günlük tamamladığımızda elmas mı verecek, altın mı verecek, yoksa hiçbir şey vermeyecek mi ya da o kutudan mı verecek? Hiç bilmiyorum. Allah'ım buranın arkasına da şey yapmışlar. <laughs> Bina koymuşlar hep. Binalar geldi. Hmm. Nerede olabilir ki o? Son şey. Müzik notası mu diyeyim artık, ne diyeyim. Neyse boşverin. Şunlar da artık ne hızlandırıyor ne bir şey yapıyor ya. İşi bitmiş onların. <laughs> Kullanıla kullanıla işi bitmiş. Şaka yapıyorum tabii ki de. Ben paten kullandığım için olabilir. Hmm. Nerede ki? Şu ev yerine bakalım. Belki oradadır. Hızlandırıyorum bu e, buraları, çok şey yapmayın yani, boş boş bakmayın. Evet, sonuncusunu da burada buldum. Alalım. Götürelim. Bakalım ne oluyor? Hiçbir şey mi? Allah. Aa, kutu verdi normal. beş elmas çıktı. Hmm, okey. Tamam, şimdi ne yapalım? Şu bulut kutuları nereden buluyoruz ki? Hiç bilmiyorum. Bir fikri falan olan var mı? Benim yok. Neyse arkadaşlar. Benim şöyle, e, benim güncellemeye bakacaklarım bu kadardı. Yani şimdilik bu kadar. Daha e, ilk gün olduğu için petler falan da yok. Yani yeni şeyler de gelir zaten gün içerisinde. O e, şemsiyeli kutuları da e, ben araştırırım, bakarız. Yani ilk günden her şeyi yapmayalım bence. Gün gün yapalım. Ama ben her yeri araştırdım. Neyse arkadaşlar. Benim araştıracaklarım bu kadar. Yani bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.